Bütün vatandaşlarımın Türkiye'yi bu hale getirenden demokratik yollarla hesap sorması lazım. Bazen soruyorlar, siz bunlardan hesap sormayacak mısınız diye. AK Parti iki bin ikide meclise geldiğinde ne yaptı? Yolsuzlukları Araştırma Komisyonu kurdu değil mi? Evet. İnşallah aynı şeyi yapacağız. Yolsuzlukları Araştırma Komisyonu kuracağız. Bütün yolsuzlukları milletin önüne koyacağız. Aynısını yapacağız. Bütün uzmanları çağıracağız. Denetim elemanlarını çağıracağız. Geçmişte ne yaptılarsa aynısını yapacağız. Farklı bir şey yaparsak diyecekler ki bunlar intikam alıyor. Hayır. Devlet kinle, intikam duygusuyla yönetilmez. Devlet adaletle yönetilir. Ama birisi devleti soyuyorsa, tüyü bitmemiş yetimin hakkını alıyorsa, ağzındaki lokmayı yiyorsa, e, kusura bakmasınlar. E, onun da hesabını sormamız lazım. Aksi halde devleti yönetemezsiniz. Devletin bürokratik kademelerinden bütün hırsızları temizleyeceğim. Bunun sözünü veriyorum. Bütün hırsızları temizleyeceğim. Şimdi bunlar da artık anladılar ki gidiyorlar. Biliyorlar. En tepeden en aşağıya kadar. Madem gidiyoruz, o zaman giderken ne götürürse kârdır. Devletin harem-i ismetine el uzatmaktan çekinmiyorlar. Madem gidiyoruz, o zaman vurgunu vurup öyle gidelim. En küçüğünden en büyüğüne kadar çalışan mantık budur. Yoksa baronlarla savaş açarlar değil mi? Baronlara dokunamıyorlar bile. Hapisteki adamı serbest bırakıyorlar. Neden? O baron siyasetçiyi teslim almıştır, satın almıştır. Eğer bir uyuşturucu baronu bir siyasetçiyi teslim alıyorsa, parayla satın alıyorsa onun bu memlekete vereceği ne fayda var? Hangi faydayı verebilir? Bunu bir tarafa yazalım değerli arkadaşlarım. Bu mücadeleyi beraber yapacağız. Dostlarımızla beraber yapacağız. Birlikte mücadele edeceğiz. Yeni bir sayfayı, düzgün bir sayfayı, ahlaklı bir sayfayı açacağız. Bunu yaptığımız zaman Türkiye'ye en büyük hizmeti yapmış oluruz. Tüyü bitmemiş yetimin hakkını koruyacaksınız. Adaleti getireceksiniz. Kadın erkek eşitliğini getireceksiniz. Bütün bunları yapacaksınız. Adalet kadar değerli olan bir kurumu ayağa kaldıracaksınız. Buradan saraydan talimat alıp ona göre karar veren, saraydan talimat alıp ona göre dava açan savcılara da sesleniyorum. Siz de kendi geleceğinizi düşünün. Siz de düşünün. Adaleti yerine getirmek saraydan talimat almak da olmaz. Saraydan talimat alıp karar veriyorsanız sizin adalet mekanizması içinde yeriniz yoktur. Ahlaki düzende de yeriniz yoktur. Siz adalet değil, adaletsizlik dağıtıyorsunuz. Eğer biz bunları düzeltemezsek o zaman niye siyaset yapıyoruz? Hangi gerekçeyle o zaman siyaset yapıyoruz?